Bu nedir sabah, bu ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu.
Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar evlerden sarkıyor, göklerde dolu.
Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu.
Şu mini miniler tombul yanaklı yerlerinde bile duramıyorlar.
Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde. Bak!
Atatürk, bu kara günü ak eden Atatürk, andımız en kutlu sancak.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüzde Türklük duygusu.
Havanın bile bir coşkun hali var. Her yerden geliyor Nisan kokusu.